Son 50 saniye. Son 50 saniye. Evet. 3 Evet Musa. 5 5 5. Evet. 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 Bravo. Evet hadi. Evet. Tamam. Dinlen oğlum. Dinlen oğlum. Evet. 2 2 2 2. Bravo pembe. Bravo pembe. Evet. 2 oldu. 2 oldu. Bravo Kenan. 4 oldu. 4 oldu. 50 saniye var. Evet. Bravo Bado. Evet. Pembe. 4 oldu durdur. Pembe. 4 oldu durdur pembe. Ver enerjini pembe. Ver enerjini. Ne güzel yapıyorsun sarı, yeşil. Aferin. Hala 4. Gidiyorum. Tamam 5. 5 oldu. Son 15 saniye. 5. 5. 5. Aferin lan Bado.
Ara vardı. Ara bizim için iyi oldu. Bir kısım arkadaşlarımızla çalışmalarımızı sürdürdük. Bazı oynamayan, az oynayan arkadaşlarımızla da bir hazırlık maçı yaptık. Dolayısıyla bizim için iyi geçti, keyifli geçti. Oyunsal anlamda. Hazırlanıyoruz. Çok zor bir maça gideceğiz. Süper Lig'den düşmüş. Halen kadro kalitesi kısmen de olsa Süper Lig oyuncularını bulunduran güçlü, iyi bir takımla oynayacağız. Ama bu ligde hep söylüyorum, oynadığımız bütün maçlar zor. Rakiplerin hepsi güçlü. O an maçın içerisinde iyi konsantre olan, o günü, o anı iyi değerlendirebilenler maçtan çok daha farklı çıkabiliyor. Biz de inşallah hazırlıklarımızı sahaya doğru şekilde yansıtıp inşallah bizim için gerekli olan 3 puan alıp oradan dönebiliriz.
Oynamayan oyuncularımız var mı, kadro dışında olanlar, kartla çıkan?
Yok, şu anda sakatımız bir Erkan'la Yekta'nın durumu net değil. Biraz hafif sakatlıkları var. Onların yetişebilecek mi bilmeyecek mi tam şu anda belli değil. Koray bizimle idmanlara çıkmaya başladı. Cezalımız da yok şu anda ama maç gününe kadar sakatlarımızın durumu ne olacak tam bilmiyorum. Şu anda Erkan'la Yekta hafif sıkıntılı gibi gözüküyor ama maç gününe kadar bekleyeceğiz bakalım.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bu hafta yeni başladı. Bugün ilk idman. Ama Manisa maçından sonra geçen hafta, ondan sonra zaten Rize maçına çalışmaya başlamıştık. İnşallah Rize maçına bu hafta iyi geçirip galip gelmek istiyoruz.
Hocam var mı?
Zor bir maç mı? Nasıl maç mı? Yani ligdeki her maç zor. Rize'de büyük bir camia. İnşallah hayırlısı neyse olsun.
Milli ara iyi geldi bize. Bayağı bir idman yaptık. Bir de hazırlık maçı yaptık. Hazırlandık iyice. Hani deplasmana gideceğiz Rize'ye. Zor bir deplasman. Ama elimizden geleni yapıp artı 3 puanla dönmek istiyoruz oradan.
Evet.
Valla ona doğru atabilsem.
Devam, devam. Sadece artırma. Hareketlerdeki hızı. Yap oğlum. Bravo size. Devam. Devam. Hemen başladı. Hemen başladı. Hop, çek, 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 çek ayağı. Çek. Devam.